Dostlar hepinize selamlar, sevgiler. Kripto İnceleme Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Bitcoin'in ve Ethereum'un son durumlarına, kripto piyasasının ne tarafa doğru hareketlenebileceğini biraz sizlerle konuşmak, değerlendirmek istiyorum. Eğer hala kanala abone olmayanlarınız varsa lütfen kanala abone olsunlar ve bu videoyu beğensinler arkadaşlar. Yorumlar kısmına kendi görüşlerinizi yazabilirsiniz. Özellikle bu videonun altına benim teknik analizini yapmamı istediğiniz kriptoları yazarsanız en çok yorum alan kriptolar için oldukça detaylı videolar hazırlayacağımın sözünü size veriyorum arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince sizlere destek olmaya, yardımcı olmaya çalışıyor olacağım. Şimdi hızlı bir şekilde Bitcoin'i yorumlamaya çalışalım. Şimdi ben yabancı kaynaklara da bakıyorum dostlar. Herkes şu üst trendi çiziyor ve buradaki durumu kendi destekleyicilerine, kendi izleyicilerine anlatmaya çalışıyor. Şu alt trendi çizen yabancılarda özellikle çok fazla kişi görmedim. Ama bunu da çizmek aslında bence önemli. Çünkü bakın yukarı yükselişlerde çok kere denediği, sonrasında kırdıktan sonra da aşağıya doğru sürekli olarak destek aldığı bir trend bu. Ve eğer buralardan bir düşüş gelecekse yine bu kanalın içerisinde kalma ihtimali Bitcoin'in oldukça kuvvetli. Aşağılardaki durumu anlayabilmemiz açısından, yönü anlayabilmemiz açısından şu altın çizilmesi çok değerli olduğunu düşünüyorum. Yani herkes teknik analiz yapmaya çalışıyor ama çizgileri çok doğru çizmediğimiz takdirde burada nedenli bir hareket yapabileceğini anlayamayız. Mesela şunu kaldırsam sizlere, bakın sadece şurada bir direnç bölgesi var. Şu aşağıda bir destek hattı var. Artık yakında buradan bir kırılım gelecek şeklinde konuşabiliriz. Sadece bu trendi çizsem sizlere. Ama altta bakın böyle bir destek hattından bahsedince buradaki kanal içerisinde devam etme olasılığını çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunu böyle bir dipnot olarak sizlere söylemek istedim. Şimdi şu an Bitcoin'de bir tepki yükselişindeyiz. Aslında ara bir destek noktasından tepki aldı arkadaşlar. Hemen şu tepki noktasını çizecek olursak bakın çok net şu anda belli olduğunu düşünüyorum. Burada geldi, temas etti 81'lere ve 81'den aldığı destekle beraber yukarıya doğru çıktı. Şimdi bunun içeri alma, fake bir hareket olma ihtimali var arkadaşlar. Neden böyle konuşuyoruz? Çünkü çok yakın bir zaman önce burada bir doji mumu bıraktı. Burada bir iğne attı. Bu oldukça olumsuzdu. Ve artık bu direnci test edip aşağı doğru inme ihtimali çok daha kuvvetlendi Bitcoin'de. Tabii ki burada küresel haberleri de göz önünde bulunduruyoruz. Trump'ın vergi koyması özellikle Çin'e çok yüksek bir miktarda oldu. %50'lerin üzerinde bir vergi koydu. Bu hem Amerikan borsalarına hem Uzak Doğu borsalarına çok olumsuz yansıdı arkadaşlar. Ve şu an Amerikan borsalarına bakarsanız gerçekten önemli destek seviyelerine doğru inmeye başladığını görüyoruz. Burada Bitcoin burayı kırabilir mi? Tabii ki kırabilir. Çünkü herkes, yani hemen hemen herkes yüzdesel olarak buradaki direnç bölgesinden bir düşüş beklediğini söylüyor. Çünkü genel vergi haberleri olumsuz oldu. Burada tabii ki de piyasada bir ters hareket görme ihtimalimiz olabilir. Çünkü oyun kurucular da artık bu tarz piyasaların neler düşündüğünü bilerek ters hareketler yaptırıyorlar arkadaşlar. Böyle bir durum olursa eğer şöyle bir yükseliş görebiliriz. Öncelikle 91 seviyeleri, bakın burası önemli olur. Sonrasında da 94'ler ve daha yukarılarda hemen şöyle bakayım. 199-100 bölgeleri olur arkadaşlar. Şöyle üçlü bir bölgemiz var. İlk gitmek isteyecek, eğer zorlayıp da kırarsa bu bölgeler olur. Sonrasında tekrardan retest içinde geri dönebilir arkadaşlar böyle bir harekette. Ama benim fikrimi soracak olursanız bu doji'yi attıktan sonra ben bu mumun tersini burada görmek isterim. Aşağıda benzer bir hareket görmek isterim ve belki de 72 seviyelerinden ya da biraz daha aza bir iğne atarak 60'ları görür mü? Açıkçası çok emin değilim bundan ama şurada çok önemli bir 70 seviyeleri var. Destek alabileceğimiz 72 seviyeleri. Tabii ki ara destekler de var buralarda ama mesela öncelikle 78 bölgesi bir destek noktası olabilir tekrardan ama çok fazla tutunabileceğini zannetmem. Sonrasında 72'ler görünüyor. Buraya gelip burada bir iğne bırakıp piyasanın buradan dönmesi açıkçası çok daha sağlıklı olur arkadaşlar. Çünkü dominansta da özellikle Bitcoin dominansına baktığımız zaman 60'ların üstüne doğru bir hareket geldi. Şu an 63'lerdeyiz. Bu biraz daha yukarılara doğru çıkarsa ve oradan bir düşüş gelirse bu çok daha sağlıklı olacaktır. Yani bunun kırılımı kısa vadede belki biraz rahatlatabilir piyasayı ama uzun vade için çok emin olamıyorum. O yüzden zaten küreselde de genel borsalarda da sıkıntılı durumlar olduğu için buradan tekrar bir deneme, artık sürekli üst kanalı deneyip bu sefer yönü aşağıya doğru verme ihtimali Bitcoin'de çok yüksek arkadaşlar. Bunu Ethereum için bir bakalım. Ethereum'da hemen Binance'ı açalım arkadaşlar. Daha önce ben çizmiştim. Ethereum'da da yine benzer görüntü var ama burada düşen bir ne diyelim arkadaşlar, hat var. Paralel bir yapı var. Diğerinden biraz daha farklı olarak ve Ethereum Bitcoin'e göre arkadaşlar Bitcoin dirençleri test ediyor. Ethereum'da destekleri test ediyor. Ben bunu şöyle yorumluyorum. Eğer Bitcoin 70 binlere inerse bu Ethereum'da çok yüksek düşüşlere sebebiyet vereceğini ben zannetmiyorum arkadaşlar. Yani 80 bin şu an kaçtayız? 84-85 bin seviyelerine yakınız. Buradan 72'lere gelirse yani neredeyse %15 seviyelerinde bir düşüş ya da %15'ten biraz daha fazla bir düşüş olabilir Bitcoin'de. Ethereum'da ise arkadaşlar şu an 1800'lerdeyiz. Bunun gelebileceği noktalar da bakın ilk başta 1700'ler zaten bizim tepki aldığımız destek noktası. Daha aşağılarda da 1500'ler görünüyor arkadaşlar. 1540-1580 arası özellikle çok kuvvetli bir direnç var. Ben Ethereum'da burayı son kale, Bitcoin'de de az önce gösterdiğim gibi 70 binleri son kale olarak düşünüyorum. Eğer bunların altına gelirse bu sefer gerçekten bir ayı piyasasına doğru süreç evrilebilir. Bu sefer Donald Trump'ın söylemleri, seçimlerdeki vaatleri, işte Amerikan borsasının ekonomilerinin çok şahlanacağının söylenmesi hepsi suya düşmüş olur arkadaşlar. Ve burada çok sıkıntılı bir döneme girebiliriz. Ben Ethereum'da bu düşüşün tekrardan aşağıya doğru belki Bitcoin'le beraber 1500'lü seviyelere kadar inebileceğini ama ondan sonra bakın sürekli destek hattını temas edip yukarıya doğru ivmelenmesini Ethereum'da bekliyor olacağım arkadaşlar. Böyle bir kanalın içerisindeyiz ve kanalın şu anda 1700 bölgeleri destek noktası, 1700'ler kaybedilirse 1600, 1600'lerden de 1500'lere doğru hareketlenme devam edebilir. Şimdi buradan total marketlere bir bakalım. Total'lar önemli. Neden önemli diye soracak olursanız da Bitcoin dışındaki bakın piyasanın durumunu gösteriyor şu an bizlere. Çok benzer Bitcoin'le yine bir kanal yapımız var ve bu kanalda devam ediyoruz. Bakın hareket dirence kadar olmuyor total markette. Yani yükseliş isteği, iştahı yok piyasanın. Biz bunu anlıyoruz arkadaşlar. Çok cılız bir yükseliş var ve artık 1 trilyon dolarları geçme ihtimali biraz zor görünüyor. Aşağılarda 800 milyar dolarlar var arkadaşlar ki buraları önemli bir destek hattı olacak. Özellikle total market için. Buralara gelip yine benzer bir şekilde Ethereum'da olduğu gibi Bitcoin'deki 70 bin seviyeleri olacağı gibi burada da total markette 600-800 milyar dolarlara gelip artık buradan yükselişini yapma ihtimali kuvvetli görünüyor arkadaşlar. Total 2'de özellikle bu Kanalı takip ediyor olacağız. Total 3'te yine aynı şekilde bakın göstereyim sizlere. Total 3 biliyorsunuz Ethereum ve Bitcoin haricindeki piyasa. Buradaki arkadaşlar kanal biraz daha eğimli. Açıkçası bu eğimli olması sebebiyle düşüş çok fazla olmayabilir. Bu da şunu gösteriyor aslında. Altcoin'ler gerçekten çok dip seviyelerde, artık yüksek miktarlarda kayıplar oldu. Kayıpların çok yüksek olması sebebiyle buradaki Total 3'te yine bir düşüş gelebilir ama bu sınırlı olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Yani bundan sonraki düşüşte altcoin'ler özellikle yüzdesel olarak daha az kayıplar yaşarsa, tabi bu Bitcoin'den Ethereum'dan daha az demek değil arkadaşlar. Bu zamana kadar yaptıkları düşüşlerden daha az miktarlarda demek istiyorum. Yani %50 düşüyorsa belki %30, %25 anlamı çıkartabilirsiniz. Burada biraz daha sınırlı bir düşüşle beraber artık buralardan da yine 600 milyar dolarlardan Total 3'ün de hareketlenmesi ve bu kanalı yukarıya doğru kırmasını bekleriz arkadaşlar. Son olarak şöyle bir dominansa sizlerle birlikte bakalım. Bitcoin dominansı ne söylüyor? Hemen onu göstereyim. Buradan da arkadaşlar geçenlerde bir teknik indikatör göstermiştim sizlere. Yine ondan faydalanabiliriz. Bakın burada Fibonacci, Bollinger Bands arkadaşlar. Gerçekten de güzel çalışıyor. Düzgün bir şekilde çalışıyor. Bakın burada ilk seviye 63 seviyeleri ve sonrasında 64.50'leri gösteriyor. Bu 64.50 seviyesi oldukça önemli bir seviye olacak arkadaşlar. Buradan Bitcoin bir düzeltme içerisine girebilir. Eğer burası düzeltme içerisine girmezse 70'lere kadar yükseliş görebiliriz. Bu da altcoin'lerin çok fazla ezilmesi anlamına geliyor arkadaşlar ama geçmişte çok fazla bakın kırmızı bölgeyi temas ettiğini görmüyoruz. Çok üstüne attığı durumlar çok nadir oluyor. O yüzden öncelikle burası 64.50'ler dominansta sizin de takip edeceğiniz seviyeler olacaktır. Bakın geçmişteki iğnesi de 64.30'lar görünüyor. Yine buraya temas edip burada belki çift tepe yapıp arkadaşlar buradan düşmesi çok daha iyi olur. 70'lere gider mi? 70'lere doğru da gidebilir. Ama burada 70'lere gitmesi yükselen bir tepe anlamına gelir. Buradan dönerse altcoin'lerde çok fazla ezilmemiş olur arkadaşlar. Özellikle Bitcoin dominansını takip ediyor olacağız. Bu da önemli bir veri olacak bizler için. Özellikle altcoin'lerin yükselişi açısından. Bunu takip ediyor olacağız. Zaten boğa tuzaklarında arkadaşlar genelde yani Bitcoin altcoin rallilerinde diyeyim daha doğrusu. Genellikle Bitcoin %60 60 ile %70 arasına çıktığı dönemlerde altcoin rallileri başlıyor. Yani şu anda aslında altcoin'lerin toplanması çok daha mantıklı bir dönem. Özellikle Bitcoin'den yavaşça çıkıp paranın altcoin'lere doğru aktığını daha hızlı bir şekilde görebiliriz. Bunu da önümüzdeki günlerde daha detaylı konuşuyor olacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza gelirseniz arkadaşlar bakın burada Telegram grubumuz var. Telegram grubumuza da gelin. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve istediğiniz teknik analizini yapmamı istediğiniz kriptolar varsa bunu da lütfen yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.